Arkadaşlar, hiç demiş miydiniz Hasan abi niye hep markalı araba oynuyor? Demişsinizdir ve ben size bir gün markasız araba trafiği kuracağım ama soruyorum. Markalı mı olsun, markasız araba mı? Normal oyunun kendi arabaları mı? Şimdi arkadaşlar, bugünkü videoda arabaları çarpıştıracağız. Yani şöyle diyorum. İlk öncelikle arabaların hızını test edeceğiz. Test ederken önümüze duvar çıkacak ve ne kadar hasar aldığını göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, ben araba arıyorum. Ben bu oyuna hiç mi yarış arabası yüklemedim? Allah'ım yarabbim. Hiç yüklememişim. Lamborghini olsaydı en azından. Ford Mustang'imiz var. Abi bir saniye, Mustang yarış arabası sayılır çünkü çok görüyoruz. Kırmızı olsun bence, kırmızı çünkü daha parlak görünüyor. Şimdi arkadaşlar, bu arabanın hızını test edelim. Allah, vitesi de çekti. Vallahi güzel arabadır bu. Aralarından en hızlı çıkan arabayla tam olarak trafikte oyun oynayacağım. Öyle diyeyim. Bak, bu bayağı bir hızlı gidiyordur. Hızına bir bakayım. Oha! Pardon arkadaşlar, ben oha demem de. Al! Araba kalmadı ki, bu şu an külüstür oldu. Yani gerçek hayatta da böyle kaza yaşanmasın. Hava yastığı olsaydı iyiymiş. Bu hava yastığı değil, koltuk. Oo, koltuk. Koltuk gitmiş. Neyse, Mahmut abi çok kızar bu arabaya. 155'e kadar basıyor yani. Güzel. Sıradaki arabayı test edeceğim. Audi. Audi'yi ben severim normalde ama çok çok popülere dalmıyorum. Audi'yi çok görüyorum. Bakalım hızına. Dur. Biraz içten oynayalım. Bak, vitesi de çekebiliyor adam. Gördüğünüz gibi. Bakayım, 80'lere basabiliyordu. 90'lara basabiliyordu işte. Çok gitmiyor ha. Vallahi çok gitmiyor.
Çok feci olmadığı için bunu alamam. Vallahi bununla trafiğe de giremeyiz. Baksana. Dininin. Çok hasar almıyor. Öyle biraz tasarımlı iyi bir araba. Şimdi sırada Ford Fiesta MK8 modeli var. Ama Ford Fiesta'yı çok sevmem ama yüklemişim bir şekilde. Nedense. Bak bunu alalım, bu daha iyi. Abicim Ford Fiesta da güzel bir araba yani, kabul edelim. Vitesi bile çekiyor. Oyunun gerçekçiliğine vallahi hayranım. Audi'de full basıyordu ya, hiç çekmiyordu. Bari bir şeyde çekersin yani, debriyaja basınca biri alırsın vitesi kardeşim ya. Yani öyle uzun süre şey yapılmaz yani. Tamam. Şu an normal bir hızda gidiyor aslında. Bu trafikte böyle hızda gidilebilir. Ama çok hızlanırsa ayva yeriz. Aa! Çok kötü. Yani çok kötü değil de dur bir bakalım. Aralarında şu an en kötü hasarı combo yaparak Ford Mustang kaldı. Abi tekerlek nerede? Oho, sen oraya nasıl çıktın? Bakayım. Ya tekerlek çıkmamış ki. Abim nerede bu? Ya vallahi söylüyorum, nerede? Abi vallahi kafayı yedim ben orada. O tekerlek vallahi Mahmut abinin de. Mahmut abi geçenlerde kaybettiğim direksiyon için bana 1 milyar TL borç vermedi ya. Allah'ım ya Rabbim, hele borç borç. Onun kendi arabalarının da güzel bir yarış arabası var bu. Bakalım geçecek mi benim arabayı. Umarım geçmez, ben çünkü Ford Mustang'le gitmek istiyorum. Zaten trafikte böyle arabayla gidilmez. Lan sen nasıl çekiyorsun vitesi? Bu adam kafayı yemiş ya, böyle vites çekilmez. Bak gaza da basıyor hatta ha. Güzel. Abicim böyle gidilmez ama. Ama çok kötü hasar almadığı için trafiğe çıkamayacak. 180'lerde gitti de. Çok hasar almadığı için yani arkadaşlar bizim trafikte combo kaza yapmalıyız ki daha çok trafik kazası olmalı arkadaşlar. Öyle iş gerçek gelmiyor. Bir de Quit Signalita var. Abi bu araba paramparça oluyor ya. Ben bundan en çok bu modeli seviyorum. Ama sizin için bunu alacağım. O demir araba al.
Bu bayağı bir basar ya. Bu bayağı bir basar ha. Kapı nasıl açılma şekli var. Allah'ım ya Rabbim ya. Kapıyı aç kapıyı. Abicim inanılmaz. Ya bu kaç basıyor oğlum? Bu kapı mı daha o belli değil. Bu kapı mı daha o belli değil. Lan! Güzel ama hasarını göreceğim. Hayır. Çok fena bir hasar değil. Çok fena bir hasar değil. Ford Mustang'deki ölümcül yani. Araba kalmadı. Bunda buradaki açıklıktan çıkma şansı var arkadakiler için. Ama büyük bir trajedi yani. O S'ye basıyormuş. Bin Prime. RPM'de gidiyormuş abicim, benim niye haberim yok? Abi yine çok popüler ve bu oyunda Türk bir arabaymış doğru zaten Türk yazıyor. Ben bunu çok kullanmıyorum ama bir sizin test etmeye değer. Sitesi bayağı bir saçma. Türkçe yazı var. Ama ciddiyim, Türkçe yazı var. E bu arada Allah Türkçe yazı var ya. Da bak çok da değil ya. Bu trafikte combo kaza yapar mı bilmem. Bakın bu şu an çok basmıyor, onu söyleyeyim ama abicim böyle sürülmez ki. Di ne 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 diyor oğlum? Abi şimdi biz bunun içine manken alsak ne olur? Merak ettim. Siz de merak etmişsinizdir. O yüzden ben de manken koyarak bir deneyeceğim. Manken manken. Abi çok güçlü bir araba değil ha. Yani güçlü de. Şu kapasiteye bak abicim, arabanın önündekiler için büyük bir trajedi olur havası olsa bile. Oy abicim havası neyse ya. Bir manken koyarak deneyeceğim. Arabada araba teknoloji vardı ya. Altı airbag. <coughs> Ne yapıyorum ben? Emniyet kemerini takıyoruz tabi. Ya bu arada arkadaşlar bu araba teknolojikmiş ya, emniyet kemeri takılıyor. Yani airbag kaldırılabilir.
Anahtar bile takılı ya. Bir saniye, bir saniye. Arabayan gidiyordu. Son anda çektim de. Ama bak vallahi anahtara ben bir garipsedim ya. İlk defa anahtar taktığını gördüm. Bakın Türkçe A ortalamamız OBP, yani Türkler. Bunu abi son anda durdurdum, yoksa dışarı kameradan hiç bakamayacaktık. Şimdi yan kamera moduna geçiyoruz. Denenene. Çok da büyük bir kaza olmadı aslında. Yine aynı hasarı aldı diyemem. Çünkü kapasiteye göre çok da fena sıkıştırmadı. Dur dur. Şimdi görüş. Manken nerede şu an? Koltuk nerede şu an? Koltuk nerede şu an? Koltuk. Manken direksiyonun içine girmiş. Öyle kaza olmaz abicim, bunu hiç alamayız. Şimdi arkadaşlar yarı finale geçtik. Yarı finaldeki arabayı ben iki tane araba seçeceğim. Şimdi ondan sonra artık kazananı seçeceğiz. Hadi Mercedes, senin için bir hatır yapalım. Senin için bir deneyeceğiz. Abi bu Mercedesler normalde böyle Rolls Royce'un jantları oluyor. Ama baya bir garip. Abi arabanın içi bile ya, bu arabaya en fazla damat binebilir oğlum. Niye iki tane açma yeri var? Niye iki tane açma yeri var? Bak burada oyun bir şey gerçekleştirememiş. Korna açınca korna geri gitmiyor. Manken olsa bile. 35, 136, 137. Ay! Acaba bunun içinde şu an manken olsa ne olurdu? Neyse artık. Abicim bu ne abicim, ben manken koyacağım abi, ben kabul etmiyorum ya. Bu son araba değildi. İkinci araba var henüz. Ben kabul etmiyorum ya. Manken koyacağım. Burada hayatta kalma ihtimali var arkadakiler için. Yani çok büyük bir trajedi olmadı. Combo yapamadı bu trafikte. Ama 1 milyon derece hızlı gidiyorsa onu da bilmem. Yani 1 milyon hız nedir ki abicim? 1 milyon hıza sahip araba yok.
Belki gelecekte 1 milyon hızlı araba olur. Mesela Lamborghini'ye teknolojik bir şey yaparlar. Bir saniye abicim, hiç fark ettiniz mi? Manken ayağını pedala basıyor. Der. Neyse. Arkadaşlar belki gelecekte bunun teknolojik modelinde 1 milyar hızla giden bir model olur. Abi yuh ya, 1 milyar hızlı araba mı olur abi? Şimdi abicim bu araba çok hızlı gidiyor ama kombosu yok işte kazada. Ford Mustang daha iyi. Öyle diyeyim. Şu an çarpabilirim. Oyun benimle şu an dalga mı geçiyorsun? Mankene bakıyoruz. Ta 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 ta. Allahu Ekber. Ya bana göre manken burada hayatta kalabilir. Çok sıkışma olmadı. Biraz abartıyor olabilirim çünkü bu kazada kim hayatta kalır ki? Arabayı da çeviremiyorum. Araba sen biraz fazla abartı kaza yaptın. Oy, Mercedes'in simgesi. Mercedes'in simgesiyle güzel anlar yaşadık. Bir yandan iki tekerlek çıkmış abicim. Mesela bu tekerlek rahmetli olmuş. Ama iyi tarafından bakınca arka taraftakiler çok hasar almaz ya. Kafaları biraz sıkışabilir de. Manken sen işinden geçersin ya. Ya sen nasıl geçsin o şeyin içinden di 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 di. Vallahi arkadan da müzik vermeyin. Abicim ben geçtim. Sus ya. Abicim koltuğun arkasından o direksiyondan önüne nasıl ışınlandın? Evet arkadaşlar, son arabamızı test ediyoruz. Şimdi karşınızda Togg T10X. Altlı dualı seçiyorum ben çünkü altlı dual kullanıyorum. Bunun içine manken sığmaz. Çok da gerçekçi olmamış Togg T10X. Arkadaşlar bu arada bir 0.32 mi 0.33 mü 0.33 atıyorum mesela 0.33'e bir tane Türk otobüsü gelmiş minibüslerden. 0.33 mü bilmiyorum, atıyorum dedim zaten. Abi bu çok çok fena combo yapabilir ama. Ama çok ben trafiğe almam ya, çok gerçekçi değil. Lan niye Avrupa üretici yazmışsınız? Bu araba Türkiye'nin kardeşim. Ben size oyundan şikayetçi bildireceğim. Bu araba bizim Türkiye.
Abi siz vallahi kafayı yediniz. Hocam diğer parça bile uçtu ya. Abi tüm tekerlekler nasıl çıkıyor? Abicim tüm tekerlekler çıkmış. Tekerlek sen kafayı mı yedin? Bir de gülüyor ya. Sen oraya nasıl gittin? Arkadaşlar birincimizi açıklıyorum şu an. Birincimiz tam olarak Ford Mustang. İşte arabam be, arabam Dacia, yoluma çık. Arabaya keşke drift attırabilsem. Evet, Ford Mustang kazandı bugün. Ford Mustang'i tebrik ediyoruz. Arabamız driftini attı bir çimende. Arabam Dacia, yolum açık Dacia. Oo, sıfıra park ettik. Ama bunu Ford Mustang'e soralım. Ford Mustang için çok iyi bir araba. Ford Mustang neler hissediyorsun? Çok mutluyum. Artık çok sevileceğim. Ve videonun bir tanesinde abone olsunlar. Çünkü Ford Mustang kazandı. Seviyoruz. Ford Mustang. Evet arkadaşlar, duydunuz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Ve görüşmek üzere. Oo, çöl kartalına benziyorsun şu silah olan.